Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte bir korsan bulmaca oyunu oynayacağız. Ama bu oyun bizim mantığımızı biraz zorluyor olacak. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, şimdi arkadaşlar iki tane story'miz var. Ben ilk bundan başlamak istiyorum. Bir dating story. Bu korsan abla. Aman abla! Kız ne oluyor? Help! İmdat! Ne yapacağız? Kız. Abo abi kurtar kurtar karını. Evet balta. Balta balta. Anam. Ay. Oh no, oh no. Çabuk kurtar. Çekmen lazım onu. Aha, ne yapacağız şimdi? Ha, uyan, wake up, wake up karıcığım. Ne yapacağız? Seviye 3. Uyan. Su mu dökelim? Abi böbreklerine. Ha, suni teneffüs. Nefes al. Yani böyle bir yangın herhalde. Evet, suni teneffüs yapılması gerekiyormuş arkadaşlar. Ha, kurtuldun şükür. Ay, yangın büyüyor abi, çıkın. Ağlama abla. Korsandan ne yapmaları lazım şimdi? Yangın nasıl söndürsek? Su mu? Bence bu yani. Ha, bitti. Wow. Evet. Aha, yıldırım mı düştü? Vallahi gemiye yıldırım düştü. Ay şimşek. Ne yapacağız şimdi? Yağmuru nasıl durdurabiliriz şimşeği? Bunları kapatmalı mıyız yoksa açmalı mıyız? Bence açmalıyız abi. Abo, açmayacaktık. Puh, öldük. Ne yapacağız? Game over mı? Ciddi olamazsın. Tamam, ölmeyelim. Demek ki ha, ay dişin de yok ki sen. <laughs> Bu nasıl oldu ya? Demek ki arkadaşlar şimşek çaktığı zaman ve bir korsan gemisinin içerisindeysek yelkenleri indirmemiz lazım. Şimdi sen üşüyorsun. Yağmur şemsiye kurtarmaz seni. Ha? Aynen öyle. Bayağı mutlu ilerliyoruz. Hadi bakalım. Oh, yağmur dindi. Aha, başka bir korsan gemisi daha. Ne yapıyorsun? Sen de hep sürekli korkuyorsun ama. Ama sürekli korkuyorsun. Hay deme. Bomba at. Ama onların iki tane bombası var. Puh Allah seni. Hay diyecektin. Aa, olamaz. Arkadaşlar yine game over olduk. Hi. Ben de korsan gemisiyim, doğru. Merhaba dost. George, ne haber ya? Room 0 room. Rum seviyormuş. Rumumuz var diyelim. Al abi, sen seviyorsan. Heh. Doğruyu yaptık ki gönderdik onu şükür. Evet, başka bir gemi daha geliyor arkadaşlar. Şimdi biz de böyle yapsak daha mantıklı bence. Ha, bak bak bak, aynen. Mantıklı bir hareket.
Ama ben geriye dönmeyeceğim. Geriye dönersem geriye dön diyor. Yapacak bir şey yok. Allah! Bu arananmış bu ya. <laughs> Bu olmayacaktı işte ya. Yok ben nereye gidiyorum abi? Prensesi kaleye götüreceğim de. Tamam mı? Hadi. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> İnanamıyorum. Şu an %18 tamamladık daha. Evet, burada bir abimiz var. Evsiz. Balık yiyor. Yok. Bakmayın bence. Evsizi içeri almayalım diye düşünüyorum karıcığım. Niye ağlıyorsun karıcığım? Allah Allah. Yani ne yapayım kız ben? Tam içeri alalım da ya, ben bu evsize hiç güvenmiyorum şu an. Al işte. Ya, buna aşık olsun. Aha bu oldu ya adam. Al işte şey balık. Ay ip. <laughs> Balık benim dikkatimi dağıttı orada. He? Bir gülme artık ya. Güle güle kafamı al. Para mı istiyor bu? Hazine varmış. Bir hazinenin yerini biliyormuş ya bu. Hadi bakalım. Aman buzdağına çarpıyoruz. Çabuk yörüngemizi değiştirmeliyiz. Abo kaldık burada. Ne yapacağız? Küçük bir sandala binmemiz lazım haliyle. Nasıl gidelim? Karıcığım gel hadi. Kız sen niye kaldın burada? İnanamıyorum. Kadını bıraktık ya orada arkadaşlar. Evet, ip değil bir taşa bağlayalım bence. Bilmiyorum, ip mi daha güvenli olur acaba? Umarım kayığımız gitmez. Lütfen. O ne şimdi? Bir dal. Bu dala bağlasaydık keşke. Baltayla bu dalı kesebilir miyiz? Taşıyalım diyorum ben. Kız gücün yetmiyormuş ki senin. Abo öldük ya. Tamam tamam, balta lazım. Baltayla bunu keseceğiz. Ay biz buraya hazine ama biz şimdi adaya düştük. Evet. Dala atalım. Allah kahretsin. <laughs> Bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Tamam baltayı koy. He, odun yapalım kendimize daha büyük bir sandık. Çok mantıklı. Tekrar gideceğiz arkadaşlar. Hazine neredeydi? Kağıt kalem. Hadi. Çiz hazinenin yerine. Ama önce bunu yamamamız lazım. Tabii. Oo, bu benim karımı kaçıracak. Net. O evsiz almayacaktım. Aha. Yani. Hay diyemezsin. Hadi bir hayda bakayım. <laughs> Anlıyor mu? Tamam hadi gidiyoruz şimdi. Hazinenin yerine bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar? Zorlu maceralar bizi bekliyor. Ağaca zıplasam şu ne tam olarak? Ana, ay bunu almayacak. Aa, iyiymiş. Süper bu. Acıktım. Ne yiyeyim? Bence elma ye abi. Elma ye. Bunlar kötü yemişler olabilir. Elma elmadır ama. Heh.
Evet, buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Su mu içelim? Bu ne alaka? Buradan Allah, bence iyi miymiş? Ya böyle daha mantıklı tabii. Yüzerek olmaz. Bunu atlayacağız. Aman piranalar var çünkü. %39 daha. Daha ne ara tamamlayacağız seni? Burada bir Afrikalı adamlar var. Şuna gir. Hay deme, nereden anlasın senin hay dediğin o? Dilini nereden bilsin? Abi bay bay. Evet, donduk. Ateş yakma abi. Ateş. Bence ateş. Aa, ateş yakmasa ölüyor. Ama ateş yakarsa da yerini belli edecek. Çok zor abi. Tamam ama olması gereken buymuş. Okey. Şimdi. Bu kaya ne alaka? Aa, biri geliyor. Dedim bak yerini belli edecek diye. Söndürdü. Ne yapacaksın şimdi? Tekrar donacaksın. Gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan mı ateş yak yoksa gidelim. Abo gitmeyecek mi? Gitmeyecek. Aa! Tamam, gitmem gerekiyormuş. Şimdi bunun arkasından saklan çabuk. Ay bu yerlilerden nasıl kurtulacağız? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu dal kırık gibi. Şey var. Ay hayır hayır hayır. Öldürme beni lütfen. Tamam, doğru ilerliyoruz. %48 tamamladık. He, oraya gir. Bu kimin mağarasıymış böyle? Aa, hazine burada. Uyuyamazsın. Aha, bir hazine düştü. Çok sevindin dostum. Allah gördü gördü. Allah, içeri girdik. Macera şimdi içeride devam ediyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunu mu koysak? Mantıklı. Kıracak mı? Anam orası düşerse... Aa, geliyor. Geliyor, olamaz. Olamaz, kaç. Kaç çabuk. İçeri mi girmeyiz aşağıya? Aşağıda ölüm tehlikesi diyor. İçeri gir. Sen de ölüm... Abo. İçerisi mi ölüm tehlikesiymiş arkadaşlar? Evet. Kız yanlışa bastın ya. Of, ne yapacağız? Diğerine basacağız. Bu ne alaka şimdi? Ha, tamam. Tamam, kurtuldum. Oyna oyna aynı. Aha, öldük mü? Ne yapacağız? Kemiği alıp ne yapabilirim ki? Ha! Oha, çok mantıklı hareket. İnanılmaz mantıklı hareket. Ama ben bu ölüm mağarasına girmeyeydim iyiydi ya. Buradan nasıl kurtulacağız arkadaşlar? Kuru kafayı alıp... Abo.
Çelik. Çeliği giydir bana. Hadi bir şey olmaz diye düşünüyorum. Oluyor mu? Abo yandık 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 mı? Abo at at. Hah. Tamam. Şimdi burası nasıl bir şey acaba? Şapkayı at önce, ışın sanırım. Aa, tamam. Geri. Hızlı mı gitsem? Hızlı git. Hızlı git. Allah! Ay babamdan vurdular beni. Tamam yine çelik zırhı giy. Yani buraya niye çelik zırh koydunuz o zaman ya? Kafasına vura vura gittik. Hadi bakalım. %60 tamamladık arkadaşlar ve buraya basmalı mıyız? Ne yapacağız burada? Düşünelim. Biraz düşüneyim ben. Aha! Tamam. Bunu çekeyim diyorum ya. Ne diyorsun? Hadi bakalım. Giriyor muyuz? <gasps> Bulduk! Bulduk, altınları bulduk. İnanamıyorum. Buradan geri nasıl gideceğiz? Arkadaşlar altınları bulduk vallahi. Şimdi ne yapacağız? Yolumuz daha da uzun. Geri kapat bence. Aha! İşte bu. Kız düşünen adam var burada. Ne alaka? Hay ne alaka? Ay biri geliyor. <gasps> Altın, altın kesesi kaldı. Almadan gitti, inanamıyorum. Abo. Ne yapacağız? Hızlı gitmem lazım. Nasıl gideceğim? Ha, oradan azıcık altın aldık. Gidiyoruz. Ay geliyor geliyor. Yine geliyor ya bu. Altın kesesini buna versem. Al. Senin olsun. Ne anladım? Bütün paracıklar gitti arkadaşlar. <laughs> Boştan yere. Neden böyle bir şey yaptım şimdi? Ben bu sefer buraya doğru gideyim diyorum. Allah, gitmemem lazımmış oraya. Öldük ya yine. İçeri gir hadi, tamam. Bu nasıl bir macera? Aha. Abo bir bu eksikti. Koş! Koş çabuk. Ne yapacağım? Üzerine atlasam. Atlayabilir miyim? Allah, atlayamam. Sen nerene? Nasıl bir şey bu? Hızlı git. Ne kadar hızlı gidersen git yine gelecek bu. İçeri gir, mağaraya gir, mağaraya. Ha. Her yerde mağara dolu. Aha çıktık. Ama altın alamadan geri döndük. Abo, ne yapacağız? Arkadaşlar ben dostum lütfen. Lütfen ben dostum. Arkadaşlar. Aha beni götürüyorlar. Beni pişirecekler kesin bak. Belliydi abi. Yağmur yağsın hemen. Lütfen. Ha. <laughs> Hadi yine şanslısın. 3 dışında şanslısın adam. Yine yakacak bu.
Nefesimle hayatta yapamam ki. Don't, don't. Yapma lütfen. Lütfen yandırma beni. Allah'ım ya. Benim nefesim ne kadar güçlü olabilir ki ateşi söndürecek kadar. Tamam hadi üfle. Aha ha böyle. Kibritini bitireceğiz. Okey, güzel bir hareket. Bitir bitir bitir. Ha. Wow, %80'i tamamladık arkadaşlar. Evet. Dişimle yapabilir miyim? Ama diş... Ay hemen yaktı ya yine. Hareket etmem lazım ve düşmem lazım. Tamam hareket et. Hadi işte bu, işte bu. Aferin sana. Yemek gitti. Şöyle yapayım da. Görecek mi? Ya ne ara <laughs> gördün ya? Çok da akıllı. Ne ara gördün? Hızlı koşmam lazım. Nasıl koşabilirim böyle? Hemen şu mızrağı al. Al bu mızrağı. Hadi. Mızrağı al. Alamıyor ki. Ha? İşte bu. Allah Allah, koş koş koş. Hey, ne yapacağız? Atlamamız lazım. Atla atla atla. Abo. Ah kurtulduk. Şimdi nereye gidelim? Geliyor peşimde arkadaşlar. Allah. Aa, sandalım durmuyor mu hala? Öldük. Öldük mü? Ya beni bırakın ya. Yumruk atsam ne olur? Ha? Yok. Aa! Abi elinde iki mızrak olan adama niye kavga yapıyorsun ya? Ha? Hoş geldiniz ya. Zahmet oldu. Gelmeyeydiniz hiç. Sizin yüzünden hazineleri de alamadım. Yok hazineye dostum. Yok. Kurtulamadım, ne yapayım? Aa, kalpten gitti. Asıl zenginlik sevgidir. Bak benim karım da karım yanımda. Ha? Kraliçem yanımda. Oh! <laughs> Evet. Güzel bir şekilde tamamladık. Sıra. Sırada nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bu arada 56 sorudan 15'ini yanlış yapmışım. Şaka mı bu? Buradan diyorum ki ben buraya gidelim. Arkadaşlar. Hadi benim kız kaçırılacak herhalde. Oh my god. Bu ne alaka ya? Orr diyor. Çık git. Çık git, sen kimsin be? Pislik. Git be. Gülüyor. Bununla diyorum ki kılıç savaşı. Zaten hiçbir şey yok bunun ya. Ya bu işte yok ki abi, ölemez. Kemik saplandı oraya. Allah. Evet. Bunu nereden buldun acaba? Sürekli yanında sen bomba mı taşıyorsun ya? Amacım hiçbir şekilde yanlış yapmadan bitirebilmek. Hadi bakalım. Çık git. Şunu ayağına bas. Bas ayağına gönder. Gitmiyor ki, senin düşürecek birazdan.
Aha geldi, kaçırıyor, inanılmaz. Oh my god. Kaçırdı. Abo, korsan gemisi. Şimdi karımızı bulacağız. Arkadaşlar nasıl bulacağız? Yürü peşinden git de yakalayaman gibi yani. Hiç sanmıyorum. Stop! Karımı bırak! Karımı bırak lan! Ha, abo. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Tekrar mı atsam? Ay yanlış yaptım. Yanlış bir şeyler yaptım. Doğru mu gidiyoruz? Tamam doğru gittik valla. Allah! Bir bu eksikti. Gemim parça pinçik oldu. Hem karım gitti hem gemim gitti. Bu nasıl bir şey oldu şu an ya? Ne yapacağız? Tamir et abi, tamir et. Nasıl tamir edeceksem? Hadi bakayım hadi. Abo benim karı herhalde boyladı. Ne yapacağız arkadaşlar? Yanlış hareket. Geminin tabii şeyini yapacaksın ki geri dön mesela. Akıntıya karşı ilerleme. Dön oradan. Ha. Peki kadın nereye gitti? Bomba ne alaka? Ay buna bomba yapmayacak. Para vereydik ya. Abi bu eksikti ya. <laughs> Tamam. Dur. Ha, para vereyim de ben size bir. Benim karıma bir bulun lütfen ya. Aranıyor diyor. Oha. Ben değilim bu. Değilim ben. Yok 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 yok. Değilim diyorum ya. Ya git ya. Derdin ne senin be adam? Hemen kaç, hemen kaç. Bu kadın da kimmiş? Yürü git, bana aşık olma. Benim karım var. Sinirlendi arkadaşlar. Bence böyle bir şey yapmalıyım. Ama elinde tüfek var ya. Allah, bunu yapmayacaktım. Beni arıyorlar, her yerde arıyorlar. Ne yapacağız? Hadi kafasına at bakayım taş. Ana. Ben atmadım ki. Bu attı. Yukarıda ha? İşte bu. Şimdi bunun kıyafetlerini alsam. Ha, bence tanınmıyorum. Hello George. Ben de Allah kıyafetini almayacaktın. Puh! Şunu al tamam. Ha, ona sakal bıyık çizmek çok daha mantıklı. Ha, kendi çiziyorsun. Evet, çok yaratıcı gerçekten ya.
Bu kim ya? Merhaba abla. Abo. Ama böyle kandıracağız. Karımı tekrar bulmamın yolu bu arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsak. Yemeğe çıkalım mı diyoruz. Tamam. Kendimizi bu kıza aşık edip gizlice şeye girebiliriz. Evet. Benim bağcığım açıldı biliyor musun? Sen git hadi. Hadi sen git, ben geliyorum hadi. Hadi canım. <laughs> Nasıl açacağız şimdi bunu? Gelme gelme, hayır help deme lütfen. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Allah'ım ne yapacağız? Ölü taklidi mi yapsak? Bu ne alaka? Ha, yangın çıkardın. Mantıklı. Abi kasayı açsana ya. Kasayı açamadık. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bir kaptanın tuhaf bulmacalarını çözmeye çalıştık. Videonun devamı gelsin mi? Devamı gelsin diyorsan like'la kendini belli etmeyi unutma lütfen. Bakalım bir sonraki maceralarda bizi neler bekliyor. Ben oyun oynarken çok eğlendim. Umarım sen de benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.